Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Life'e yeni gelen güncellemeye bakacağız. Ama bunun için App Store'a veya Google Play'e girip oyunu güncellemek lazım. Ya da oyunun yanında hemen güncelle yazıyor, ona basıyoruz. Ve şimdi yeni gelen güncellemeyi gösteriyorum. 1, 2, 3. Artık böyle arkadaşlar. Nasıl ama? Hatta şöyle bakalım. Arkadaşlar çok iyi. Çok tatlı. Ben de o sırada bir şeyler yapayım. Evet. <laughs> Arkadaşlar bu arada ben yeni gelen güncellemeye bayıldım. Gerçekten çok güzel bir güncelleme bence. Yani artık beklerken sıkılmayacağız çok şükür. Artık sıkılmak diye bir şey yok. Bence iyi olmuş. Yani başka bir şey diyebileceğim bir şey yok. Mesela böyle beklerken bir de çok uzun bekliyorduk. Arasını kısaltmışlar sanırım. Şöyle. Şimdi şöyle diğerine bakalım. Hepsinde farkı var sanırım. Bilmiyorum. Şöyle. <clears throat> Baksanıza. Çok iyi ama. Yani bence güncellemenin geldiği bayağı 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 iyi olmuş. <coughs> Şöyle bir tane de karakter tasarlayalım. Hazır buraya gelmişken. Şunları falan en son karar veririz de ben bir şunu yapayım. <clears throat> Yıldızlı bir tane bacak gelmiş. Güzel bence. Bunu kullanacağım. Evet. Vazgeçtim. Şöyle. <clears throat> Şimdi en sonlara doğru bakacağım. Arkadaşlar bu arada bayağı göz parlatmıyor mu? Şu kıyafet. <clears throat> Çok hatırlamıyorum ama bir tane sevdiğim şey vardı. Avatar vardı. Aa, yeni şeyler gelmiş. Kıyafetler bakın. Yeni gelmiş bunlar. Valla ben bunları hiç görmemiştim. Ya da ben aşağılara kaydırmamıştım, bilmiyorum. Ama yeni gelmiş sanırım. Hoşunuza gittiyse bakabilirsiniz. Neredeydi? Heh, şurada. Saçı da buna uygun bir saç olarak. <coughs> Aa, vazgeçtim. Şey yapalım mı? <coughs> Kabul öksürüyorum. Farkındayım. Bekleyin. Çok güzel bir şey yapacağım. Yani güzel olur mu bilmiyorum ama tuhaf tuhaf bir şey olacak ama bilmiyorum güzel olur mu. Şöyle. <clears throat> Ay yok, pembe. Şimdi. Ay pardon, buradaydı bu. Evet. Böyle yapacağım. Ay yok. Güzel oldu bence. <laughs> Neyse. Şimdi birkaç tane karakter çizeceğim. Nasıl ama? <coughs> Neyse. Şuradan bir şey bulmam lazım. Neredeydi? Az önce göstermiştim size kurbağalı çok güzel bir tane bir şey. Heh. <coughs> Tamam, sefer unutmayacağım. Bu da çok güzel aslında, baksanıza. Bakın. Bu kıyafete bu saç çok uymuyor mu? Bekleyin göstereceğim. Bu saç bence bayağı iyi. Şu renk yaparsak bir de çok güzel olur. <coughs> Neyse arkadaşlar. <clears throat> Videom bu kadardı diyecektim ama son bir kere daha bakalım. Çok güzel.
Hı. Aa bak. Bu farklı. Bakın hepsi farklı. Bakın bu da farklı. Bu da farklı. Hepsi farklı sanırım. Hepsi farklı olursa çok güzel olur. Gerçekten çok güzel olur. Aa! Ha yok. Bu farklı değil. <coughs> Şöyle okula gidelim bir. Ha bu aynısı ya. Ha farklı. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Bay bay. Ay.